Evet, İstanbul'un merkezinden, en orta noktasından hepinize sevgiler, selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün çok özel bir yerdeyiz. Aslında okuldan çıktım. Yani 5 dakikalık yürüme mesafesi İstanbul Üniversitesi'ne. Şehzadebaşı Camii'ne geldim ve burada bir sütun var. Evliya Çelebi demiş ki seyahatnamesinde İstanbul'un belli başlı sütunları efsunludur, tılsımlıdır. Onlardan bir tanesi de buradaydı Bizans zamanında. O sütunun üzeri de görmüş olduğunuz yeşil sütunla kapatılmış. Mimar Sinan o sütunu revize etmiş ve İstanbul'un en ortası burası demiş. Ölçmüş ve İstanbul'un en ortasına çok güzel bir külliye inşa etmişti. Şimdi biz oraya gideceğiz. Ama ondan öncesinde şurayı göstereyim. Çok güzel bir sebil çeşmeyi görüyoruz. Üst tarafta kubbeli bir yapı var. Burası Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın Darül Hadis binası. Ve külliyeyi oluşturan diğer binalar ilerliyor. Karşıda Vefa'ya doğru. Darül Hadis binaları Osmanlı komplekslerinin külliyelerinin en prestijli mekanlarıydı. Darül Hadislere müderrislik edenler bütün külliyenin müderrisi kabul ediliyordu. Şehzade Camii ya da Şehzadebaşı Camii ismiyle anılan bu yapı 16. asrın ortalarında Mimar Sinan tarafından inşa ettirilmiş. Çok güzel bir hazire binası var. Birazdan gideceğiz içeriye doğru. Şöyle ilerleyelim. Çeşmeler, çeşme süslemeleri gerçekten bir harikaymış. Tabii bazen böyle İstanbul'un belli başlı yerlerinde dolaşırken kule gibi böyle uzun bir yapı görürsünüz. Bu yapılardan kimi Osmanlı işi, kimi Bizans işi olabilir. Ama temelde ikisinin işlevi de aynı. Bunlar aslında su terazileri deniyor. Yani bunun içerisinde mekanik bir sistem var. Uzak yerlerden getirilen sular buraya doluyor. Burada belirli bir nizam içerisinde akış hızı ayarlanıyor ve çeşmelere, sebillere iletiliyordu arkadaşlar. Yani bir nevi içinde suyun devir daim olduğu, akış hızının ayarlandığı mekanlar su terazileridir diyebiliriz. Ya benim bir adetimdir bu. Tarihi bir camiye girdiğim zaman caminin içine girmezden evvel önce avluyu gezerim. Avluyu gezmeye de türbelerden başlarım. Bakalım bugün girebilecek miyiz? Burası kapalı gibi duruyor. Şansımızı deneyelim.
Evet, içeriye girdik. Burada klasik dönem Osmanlı zamanında artık hani Kanuni Sultan Süleyman Han, 2. Selim, 3. Murat, 3. Mehmet o devirlerde vefat eden kıymetli devlet adamları, eşleri, çocukları, aileleri hep bu mezarlıklarda metfunlar. Ayrıca Kanuni zamanında meşhur bir sadrazamımız vardı, Rüstem Paşa. Onun mezarı da burada. Aynı zamanda Hatice Sultan yine türbesi buradaymış. Ve işte karşınızda Şehzade Camii'ne adını veren şehzademizin türbesi. Aslında burada iki tane şehzade metfun bulunmakta. İkisi de Sultan Süleyman'ın oğulları. Bir tanesi Şehzade Mehmet, öbürü Şehzade Cihangir. Bakın şu yürüdüğümüz yoldan Kanuni Sultan Süleyman Han ve Hürrem Sultan defalarca geçtiler. Genç yaşta çiçek hastalığından vefat eden oğulları Şehzade Mehmet'i anmak için onun türbesine defalarca geldiler. Bu yoldan iki anne baba hüzün içerisinde yürüdü zamanında. Belki de bu kapıdan geçtiler, bilemiyoruz. Ve oğullarının türbeleri de işte burada. Tabii Şehzade Mehmet Manisa Sancak Bey'i iken bir anda yakalandığı çiçek hastalığından dolayı vefat etmiş. O tarihlerde Şehzade vefat etmeden önce aslında Mimar Sinan buraya bu caminin inşaatına başlamıştı. Çünkü Sultan Süleyman ondan gerçekten ismine yaraşır bir cami ve külliye inşa etmesini istemekteydi. Ama evlat vefat edince burası Sultan Süleyman'ın adıyla değil de onun evladının adıyla anılmış, ona ithaf edilmiş oldu. Tabii Şehzade Mehmet belki de vefat etmeseydi buraya Süleymaniye diyecektik. <laughs> Günümüzdeki o Süleymaniye Külliyesi hiç inşa edilemeyecekti belki de. Edilse bile farklı bir isimle anılması muhtemeldi. Ama Şehzade'nin vefatından dolayı buraya Süleymaniye değil Şehzade Camii denmiş. Bakın Rüstem Paşa Türbesi'ne geldim şu anda. Mihrimah Sultan'ın kocası, kıymetli bir devlet adamı, Saraybosna yakınlarında devşirilmiş, İstanbul'da Enderun'da okumuş ve Birun avlusundaki has ahırların bakımından sorumlu olmuş kendisi. Yani ahırlara bakıyor, seyis diye geçmeyelim. Gerçekten kolay kolay kimseyi oralara emanet etmezlerdi yani. Rüstem Paşa da buradaymış. Yani yaptırdığı camiler var Rüstem Paşa'nın. Eminönü'nde mesela bir camisi var ama zannediyorum ki orası çarşılar <laughs> bölgesi olduğu için orada yatmak istememiş. Burası gerçekten çok daha sakin duruyor. Tabii Şehzade Mehmet'ten bahsettik. Bir şehzade daha var demiştim değil mi? Cihangir. Cihangir'e gelmeden önce şurayı bir göstereyim ya. Bu çok hoşmuş.
Bu aslında bir su kuyusu gibi düşünebiliriz. Aslında kuyu burada sanırım. Evet, kuyusu burada. Su buradan kovalarla çekiliyordu. Şuradaki hazneye aktarılıyordu arkadaşlar. Hazneden de buradan oluklar vasıtasıyla aşağıya iniyordu su. Üsküdar'da Şemsi Ahmet Paşa Camisi'nde de benzerini görmüştüm. Su kuyusuyla su haznesi. Peki dönelim Cihangir'e. Cihangir'de biliyoruz zaten. Muhteşem Yüzyıl izleyenler de hemen bilir, anlar. O dizide Cihangir'i aslında güzel yansıtmışlar. Ben beğendim yani pek çok konuda. Tam bir ilim erbabı. Doğuştan gelen bir rahatsızlığı var bedeninde ama kendisini kılıç yerine kalemle sivriltmiş bir şehzadeydi. Denilir ki ağabey Şehzade Mustafa'nın vefatından, katlinden sonra kedere düşmüş ve sefer şartlarının ağırlığına da dayanamamış ve vefat etmiş. Ve iki şehzade de burada yatıyor. Acaba türbenin içini gösterebilecek miyim bilemiyorum ama sanırım gözükmüyor. O zaman şöyle dönelim. Şehzadelerimizin türbesini arkamızda bırakalım. Bu arada Fatihaları unutmuyorsunuzdur umarım. Evet. Şöyle ilerleyelim. Yapının o zaman önce bir dış avlusuna bakalım. Sonra da içine doğru gidelim. Yani İstanbul'da onlarca külliye gezdim. Pek çok caminin içinde, avlusunda bulundum. Ama Şehzade Camii'nin özellikle dış avlusu hepsinden daha çok hoşuma gitti gerçekten. Burada yani yan tarafta şehir akıyor, gürültü var ama ortam bir anda değişiyor. Bambaşka bir yere girdiğinizi anlıyorsunuz. Buralar gerçekten çok özel. Mesela bakın şurada bir mezar taşı dikkatimi çekti. Bir tane de burada var, kırılmış. Burada ne kavuk var, ne fes var, ne sarık var, ne külah var, hiçbir şey yok ama devasa upuzun bir mezar taşı. Görüyorsunuz değil mi? Anladığımız kadarıyla bu kesinlikle ya bir kadı, ya bir tekke şeyhi, ya bir hoca ya da belki bir şeyhülislam, belki bir kazasker, yani ilmiye sınıfının bir mensubu idi. Onların mezar taşlarında sarık, fes, kavuk bulunmazdı. Yaşarken de öldüklerinden sonra da mütevazi olmayı kendilerine adet edinmişlerdi. Ebu Suud Efendi'nin bu konuda fermanları var. Hani mezar taşı süslemeleri de tartışılmış zamanda ya. Şimdi biz böyle mezar taşları yapıyoruz. Bir sürü süslemeler oluyor. Kavuklar, fesler oluyor. Ya bu ihtişam, debdebe sıkıntı çıkarmasın, caiz mi? Ebu Suud Efendi belirli ölçülere kadar caiz yapılabilir diyor ama kendi mezar taşını dümdüz yaptırıyor. Yok diyor, ben siz yapın, caizdir ama ben böyle yapacağım diyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim.
Tabii tarihi camilerin içine girmeden önce, daha doğrusu avlularına girmeden önce diyeyim, ana taç kapıdan girmek gerekiyor. Ana taç kapıda çünkü çok güzel bir silüet bizi karşılayacak. Adeta caminin onun bizi içine çekmesine izin vermemiz gerekmekte. Şimdi taç kapıdan gireceğim. Bakalım Şehzade Camii bize neler anlatacak. Avluların merkezinde zaten biliyoruz genelde şadırvanlar oluyor. Mimar Sinan'ın şadırvanlarından hiçbiri birbirine benzemiyor. Bunlar bazen abdest şadırvanı oluyor, bazen sadece içeride avluda suyun aksetmesi için bir su sesi oluşturulması için selsebil şeklinde yapılar oluyor. Buradaki de klasik bir Osmanlı şadırvanı gösterelim. Yine 7'li 8'li sütun başlıkları göze çarpıyor ama bakın şu büyük sütunların sütun başlıkları 7'li 8'li değil. Bunlar daha bir farklı. Şöyle devam edelim. Yukarıda kare bir kitabe. Sağda ve solda da kelime-i tevhid yazılmış. O halde içeriye girelim.